Beşikler vermişim Nuh'a. Salıncaklar, hamaklar. Havva'nın dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fıkaralıktan. Ele, güne karşı çıplak. Müşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak, biliyor musun? Binlerce yıl sağalmışım, korkunç atlılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah, ne sultan, göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım, görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen, Köroğlu'yu, Kara Yılan'ı, meçhul askeri, sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i. Sonra kalem yazmaz bir nice sevdayı. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak istedim, duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle masum, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, kayının. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Gör, nasıl yeniden yaratılırım, namuslu genç ellerimle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası, kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun?